Diyoruz bölüm iki. İlk başta şuraya yeni siyah bir şey koyacağım arkadaşlar. Şunun üstüne şöyle bir çıksın arkadaşlar. Az küçültelim. Tamam, çok küçülttük. Tamam. Diğerini de koyacağım. Diğeri tam da yerinde durdu ama. Şimdi arkadaşlar şuraya ayrı bir tane koyacağım. Bunu biraz kısaltmam lazım. Bir de yan döndürmem lazım biraz. Şimdi biraz boyundan kısalt, biraz daha kısaltmam lazım boyundan. Şöyle yukarıya. Az daha kısaltmam lazım. Tamam. Tam oldu. Şimdi aynısından bir tane daha buraya da. Aslında sadece şuradan kısaltıp şuradan şunu uzatsam, şunu biraz daha çevirsem daha kolay olacak. Tamamdır bu da. Rex'in bu hali müthiş oldu. İnanılmaz güzel oldu. Hadi bakalım. Bye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.